Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Üç gün ardından videolara devam ediyoruz inşallah. Üç gün vallahi hava gerçekten çok soğuktu. Donduk. İnanılmaz soğuklu havaydı buralarda. Şu an bile zaten güneşin etkisi yok. Her taraf don tutmuş. Birazdan gösterebilirsem göstereceğim. Sen oradan kaç bakayım bir karabaş koyun. Şöyle bakın. Karşıda göstereyim. Bakın uçlarına bembeyaz kar yağmış. Daha yağmıştır da bizi güneşten gören, güneşten tarafı görünüyor. Yani biz karın şöyle görünen tarafını görebiliyoruz. Bir de şurasında o da var biraz kar. Ondan sonra bakın şu dağın uçlarına yağmış kar. Şöyle bakın göstereyim. Yani üç gün gerçekten birçok yere ve dağın yüksek kesimlerine kar yağmış, işlemiş. Bir de buralara bakın. Buralarda ise tam tersi bir tane bile kar tanesi yok. Çünkü buralar alçak geldiği için. Şimdi onlar o yana gidiyor da koyun ne yana gider şimdi? Koyunun biraz da o yanda, biraz burada, biraz orada. Koyun gene çok fena dağıldı. Öyle bir dağıldı ki. Bu koyun gene çok fena dağıldı. Yani koyun her yöne gidebilir. O yanda gidebilir. O yanda gidebilir. Biraz da burada hazırlı bekliyor. Buradan böyle karşıma. Biraz oradan gitme planı yapıyor. Hmm. Birkaç o yan doğru yöneldi bakalım. Biz de gidelim. Gerçekten çok soğuk, ne kadar soğuk olduğunu. Yani eksi altı, eksi beş, eksi altıyı görüyordum. Görüyorduk zaten biz. Ve köpekler gitti gene. Yani biz eksi beş, eksi altıları görüyorduk da. Yani bu kadar beklemiyordum ben. Yok. Ha, ha bakın. Görüyorsunuz mu? Bakın. Donmuş. Donmuş. Bildiğiniz harbiden yani donmuş bu. Bu su nereden taştı bilmiyorum da. Yani gerçekten bildiğiniz Donmuş. Gerçekten donmuş yani. Buz gibi. Bak. Bak bu insan üstünde yürüyor bunun. Bak kırılmıyor bak. Bak. Kırılmıyor yani. Bak. Bak altındaki su bilen bastıkça şey oluyor. Yani kırılmıyor. Gerçekten kırılmıyor. Bunu bak lan. Lan bu su nereden geliyor valla. Sabahleyin evden çıkarken koyunların ayakları kayıyor valla. Ortalıkta öyle bir buraya girdi. Dondan sonra her yerde bir kırılma var. Yani öyle bir kırılmış ki ortalık. Çok fena kırılmış. Yani şöyle görüyorsunuz. Bakın her yer don. Şimdi biz ot köpekler var. Tamam güzel. Onlar onlar o tarafa doğru gidiyor. Gel buraya. Gel paşa gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel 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 gel. Küçük küçük küçük. Onlar başkalarının köpekleri. Biz şöyle varam. Aa, görüyorsunuz yerdeki soğukluğu, donu. Bunu bak bir lan. İnsan yürüyor üstünde kırılmıyor gene de. Ulan nasıl bir soğuk bu? Yani o derece soğuk. Bir dakika arkadaşlar. Şu koyunları bir sabahleyin hava soğuk olduğundan mı? Bunlar nedense bir türlü rahat durmuyorlar ya. Bitirdiler beni. Sabahtan bittim ya. Yat! Pişt! Ha, Allah'tan anlıyorsunuz sesten. Dur bakayım nereye gidiyorsun? Allah Allah. Sabahtan beni Koca Rahman değil mi turlatacaksınız? Bu soğukta. Rahman'ın da her yerde yani çeşmeler var. O çeşmelerden taşan su birçok yere çamur ettiği için oğlu da birden yerdeki çamurlar donmuştur hep o suyla. O da daha çok ayağı gari. Üstünden geçiyorsanız insanın ayağı. Gel gel gel. Paşa nerede kaldı ya?
Ya onlar başkasının ne köpeği? Çoban köpeği değil de koruma köpeği mi diyeyim? Koruma köpeği değil, süs köpeği. Kıllı mıllı bir şey işte, süs köpeği. Yani çoban köpeği değil yani, süs köpeği. Şu bildiğiniz hani kucağınıza aldıklarınız değil, onların bir tık daha melezlemiş, yani başka arayı ırklığa girip büyütülmüş tüylü hallerini düşünün. Otur köpek gel. Ya bu nasıl soğuk lan? Vay, donuyorum. Bir tane olursa valla denk getirirsem telefon tutacağı alacağım. Sürekli elimi değiştiriyorum çünkü şu an. Ellerim dondu. Bir o elime bir o elimi alıyorum telefonu. Şu an mesela sol elimde. Ama telefon tutacağı olduğunda bu daha iyi mesela. Telefonu takıyorsunuz tutacağı. Bir eliniz cebiniz ısırken öteki elinizi tutuyorsunuz. Yani böylelikle daha az diye hmm, telefonu tutarken bile tutacakla tuttuğunuz zaman telefonu çok fazla sallamıyorsunuz. Bir yere sabitliyorsunuz karşınızda. Telefon orada tutacakla duruyor. Telefonda kendiniz de çıkıp çıkabiliyorsunuz. Mesela elinizi bir şey alıp gösterebiliyorsunuz. Köpeği gösteriyorsunuz. İşte yani telefon bir yeri mesela buraya yere bir yere koysam e, alçaklık alacak. Ben kendim göstermeyeceğim. Koyunları da göremeyeceksiniz. O tutacak mesela biraz daha iyi. Onun boyunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yükseltebiliyorsunuz, alçaltabiliyorsunuz. En azından bir yere sabitliyorsunuz telefonu. Hem ne düşüyor, sadece video çekiyor. Ne düşüyor, ne şey oluyor yani. Böyle daha iyi videolar çekiyorsunuz. Mesela telefonu birinin eline verdiğin zaman, telefon tutacağıyla verdiğin zaman daha iyi oluyor. Telefon tutacağıyla verdiğin zaman karşıdaki alan kişi sadece tutacakla bir alıyor telefonu. Kamera aynı şekilde devam ediyor çekmeye. O sadece biraz daha eli, yani telefonu sabit tutuyor video çekerken.
Çok soğuk. Donuyor. Lan bunu su, bu soğuklar ne böyle ya? Üf, çeşmeler dahi donmuş sabahleyin. Sabahleyin her yerdeki hiçbir çeşme akmıyor. Ya çeşmeler bu kadar kesilmiyordu ya. Böyle inanılmaz bir don var. Tabi bu bugünkü son şey. Bundan sonra bu biraz ım, ufaktan da olsa bir yani normale geçiyor. Şu karlara bak ya. Karlara bak ya. Şehrin üst kesimlerini bilen çok yüksek yerlerine kar yağmış. Soğuk. Çok soğuk. Bir de rüzgar da esiyor. Oldu bir yerde. Bağ bağlama amelesi var herhalde. Bağ bağlıyorlar. Oradan sesler geliyor. Ay. Neyse, bizi alakadar etmez. Koş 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 koş. Bugün koçları ne yapmaya çalıştığını ben çözemedim. Böyle hava biraz soğuk ya gari, ufaktan da güneş ısıtıyor ortalığı. Koyunların böyle keyfi yerinde ya, böyle hoplayıp zıplayıp koşturuyorlar, göt atıyorlar. Allah'ım yarabbim. Onu bakmıyor. Neredeyse çimeni kemire kemire yiyor biri. Üç, üç gün, üç gün demeyeyim de. Biz üç gündür video atmıyoruz. Koyun iki gündür çıkmıyor. Ya iki gündür soğuğundan çıkmıyor koyun. Eh, soğuk. Vallahi soğuk. Hop hop hoppa. Koş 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 koş. Hop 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 hoppa. Oh oh. Aa, bak bak. Nasıl gidiyor. Evet, biz arkaya kaldık. Biz de yarışalım. Evet arkadaşlar, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.